Sözler yanılabilir ama rakamlar yanılmaz. Şimdi kadına yönelik şiddeti ve aile içi şiddeti engellemek için imzalanan sözleşme ve akabinde iç hukukumuza yansıtılan 6284 sonrası verilere bakmamız lazım. 2011 yılında kadın cinayetlerine rakamsal olarak baktığımız zaman yüzlü rakamlarda 110-120 gibi bir rakam var. 2018 yılına baktığımız zaman 440'lı rakamları görmüşüz. Bu da bizi neyi gösteriyor? Biz demek ki şiddeti engelleyemiyoruz. Şiddete ceza vermeye çalışıyoruz. Şimdi bir suçu işlediğin için veya işleme ihtimali, aslında en güzel şuradan başlayabiliriz. Şiddet neden tetikleniyor? Şimdi bir insana işlediği bir suçu kanıtlanırsa bu insana suç verebiliriz. Suç. Sen bu konuda suçlusun. Hukuk sistemi de seni bu konuda suçlu buluyor ve bu cezayı çekeceksin gibi bir tanımlama yaparak, örnek veriyorum, evden uzaklaştırabiliriz. Lakin burada şöyle bir sorun var. İç hukukumuza yansıyan 6284'ü ele aldığımızda şimdi beyan esaslı evden uzaklaştırma, beyan esaslı hatta hapis 3 ay 6 aya kadar hapis, zorlama hapis bu konuda söz konusu. Şimdi şöyle düşünün, hiçbir delil aramaksızın erkeği veya bireyi diyelim, burada hani erkek olarak da düşünmeyelim, bireyi beyan esaslı suçluyorsunuz ve diyorsunuz ki sen bu suçu işlemişsin veya işleme ihtimalin var. Çünkü sözleşme işleme ihtimalini de göz önünde bulundurarak şiddete maruz kalacak kişinin 6284 nolu yasayı kullanmasını öngörüyor. Şimdi siz burada hiçbir suç işlememiş veya birinin sadece intikam almak için veya eşini evden attırmak için veya örnek veriyorum boşanma davasında haklı çıkmak için uyguladığı bir şey bize ne olarak yansır? Haksızlığa uğramak nedir? Aslında bunu güzel tanımlamak lazım. Bir insan haksızlığa uğrarsa ve o insanı koruyacak hiçbir şeyin olmadığını gördüğü zaman, tabii biz bunu sakın yanlış anlaşılmasın, şiddeti meşrulaştırıyoruz demeyelim. Yani ben burada şiddeti meşrulaştırmıyorum ama gerçeği de tartışmamız lazım.
Yani iki yönlü mü düşünmek gerekiyor?
İnsanı suça itiyoruz. İnsanları suça itiyoruz. Yani bir adamı delilsiz, beyansız evinden atıyoruz. Veya bir adamı delilsiz, beyansız bir kadına tecavüz ettiği suçlamasıyla suçluyoruz.